Beyler, beyler.
Hepinizi çok seviyorum.
Bir dakika hep.
Buradayım ama burada gece 1'e kadar beklersek bir şey değişmez. Gidelim bence ya. Vallahi gidelim. Vallahi gidelim.
İbrahim abi üçlü çekti de gidelim. Hocamı çek, hocamı.
Haydi, haydi. Kral, haydi. Yok, yok, olmaz. Topla takımı. Takımı topla gidelim. Sizi seviyorum. Rica ediyorum.
Seni görmüyor.
Ama rica ediyorum, sen de onlara söyle. Amigo yaptın beni, oraya gidemeyiz. Vallahi olmaz.
Güzel bir konuşma yap. Çıkalım hep beraber. Sen gidersen burası karışır. Burası karışır abi. Gidelim, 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 çıkalım. Gidelim de çıkalım.